Merhaba sevgili minikler ve meraklı kafalar. Burası Tospik Fatma ablanızın komik haberler bülteni. Yine birbirinden komik ve çılgın haberlerle karşınızdayım. Çayınız, sütünüz hazırsa başlıyoruz. İlk komik haber için Bursa'ya, Oğuz'a bağlanıyoruz. Evet Oğuz, sendeyiz.
Selamlar Tospik Fatma abla. Ben Oğuz ve bugün sizlere Bursa'dan sesleniyorum. Bursa Hayvanat Bahçesi'nde bu hafta sonu çok özel bir kutlama yapıldı. Bahçenin sevimli sakinleri doğum günü olan dostları için neşeli bir parti düzenledi. Bu özel günün kutlamasında zürafa, maymun ve fil başroldeydi. Zürafa Zarife 5. yaşını kutlarken maymun Muzo 3, fil Fikri ise tam 10 yaşına bastı. Bahçedeki diğer hayvanlar ve ziyaretçiler de bu özel güne eşlik etti. Hayvanat bahçesi çalışanları her bir hayvan için özel ikramlar hazırladı. Zarife için taze yapraklarla süslenmiş dev bir meyve tabağı, Muzo için muz dolu bir pasta, Fikri için ise dev bir sebze kulesi yapıldı. Ziyaretçiler hayvanların bu ikramları afiyetle yemesini keyifle izlediler. Partide ayrıca hayvanlar için düzenlenen eğlenceli oyunlar da vardı. Maymunlar ağaçlarda sallanıp oyunlar oynarken kuşlar neşeli şarkılar söyledi. Çocuklar da yüz boyama ve balon şovlarıyla eğlendi. Bursa Hayvanat Bahçesi'ni ziyaret eden aileler bu özel günü çok sevdiklerini ve çocuklarının unutulmaz anılar biriktirdiğini söylediler. Hayvanların mutluluğunu görmek ziyaretçilerin de yüzlerini güldürdü. Bu neşeli doğum günü partisi Bursa Hayvanat Bahçesi'nin hayvan dostları için düzenlediği ilk etkinlik değil. Hayvanat Bahçesi yıl boyunca farklı etkinliklerle hayvanları ve ziyaretçileri bir araya getirmeye devam edecek. Bu özel günün ardından hayvan dostlarımız yeni yaşlarını kutlamanın keyfiyle dinlenmeye çekildi. Bursa Hayvanat Bahçesi'ne yolu düşen herkese bu eğlenceli ortamı ziyaret etmelerini öneriyoruz. Evet sevgili çocuklar, siz de bu eğlenceli dünyaya katılmak ister misiniz? Benim aktaracaklarım bu kadar Tospik Fatma abla. Sendeyiz.
Gün geçmiyor ki bir ilginç ve güzel şey daha olmasın. Bursa'daki herkesin eline sağlık. Evet sevgili çocuklar, siz de hayvanat bahçesine gitmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sakın. Sıradaki haberimiz Londra'da dünyanın en büyük dondurması yapılmış. Bu haber için çok uzaklara gidiyoruz şimdi de. Londra'ya bağlanıyoruz. Bize bu haberi Esma anlatacak. Evet Esma, sendeyiz.
Londra'da geçtiğimiz hafta sonu dondurma severler için harika bir sürpriz gerçekleşti. Dünyanın en büyük dondurması şehrin merkezinde büyük bir etkinlikle yapıldı ve çocuklar bu dev dondurmayı görmek için akın etti. Bu devasa dondurma tam 10 metre yüksekliğindeydi.
Renkli toplar şeklinde kat kat yapılan dondurmanın her bir katında farklı bir lezzet vardı. Çilekli, çikolatalı, vanilyalı ve limonlu dondurmalar dev bir külahın üzerine sıralandı. Dondurmanın yapımı için onlarca dondurma ustası sabahın erken saatlerinde çalışmaya başladı. Dondurmanın yapımı tamamlanınca büyük bir festival başladı. Çocuklar dondurmanın etrafında toplanıp fotoğraf çekilirken dondurma ustaları herkese ücretsiz dondurma ikram etti. Festivalde dondurma yarışmaları, yüz boyama etkinlikleri ve müzik şovları da vardı. Bu dev dondurma sadece Londra'nın değil, dünyanın da ilgisini çekti. Yetkililer bu dondurmanın Guinness Dünya Rekorlarına dünyanın en büyük dondurması olarak girdiğini duyurdu. Rekor kırmanın heyecanı festivale katılan herkesi daha da mutlu etti. Festival boyunca çocuklar ve aileler büyük bir coşkuyla dondurmanın tadını çıkardılar. Minikler dondurma ustalarından dondurma yapımının sırlarını öğrendi ve kendi küçük dondurmalarını yapma fırsatı buldu. Herkes bu unutulmaz günün anısını evlerine götürdü. Londra'da gerçekleşen bu büyük etkinlik, dondurmayı seven herkesin hayallerini süsleyen bir gün oldu. Belki bir gün sen de bu dev dondurmayı görmek için Londra'ya gidebilirsin. Benim Londra'dan aktaracaklarım bu kadar Tospik Fatma abla. Sana ve bize abone olan tüm çocuklarımıza iyi akşamlar diliyorum. Sendeyiz.
Teşekkürler Esma. Bugün yine harikaydın. Evet sevgili çocuklar, siz de sadece havalar sıcakken günde en fazla bir tane dondurma yiyin. Geçelim sonraki haberimize. Sonraki haberimiz için Selma'ya bağlanıyoruz. Evet Selma, bize bugün hangi haberle geldin bakalım?
Selamlar Tospik Fatma abla. Geçtiğimiz hafta dünyada eşi benzeri görülmemiş bir doğa olayı yaşandı. Milyonlarca insan gökyüzünde beliren devasa bir gökkuşağını hayranlıkla izledi. Bu gökkuşağı dünyanın bir ucundan diğer ucuna kadar uzandı. Bilim insanları bu olağanüstü gökkuşağının aynı anda birçok bölgede yağan yağmur ve parlak güneş ışığının birleşimiyle oluştuğunu açıkladı. Ancak bu gökkuşağı diğerlerinden çok farklıydı. Çünkü renkleri o kadar parlak ve canlıydı ki dünyanın dört bir yanındaki insanlar onu görebildi. Gökkuşağı o kadar büyüleyiciydi ki insanlar işlerini bırakıp gökyüzünü izledi. Çocuklar aileleriyle birlikte dışarı çıkıp bu renkli mucizeyi görmenin tadını çıkardı. Kimileri gökkuşağının altında yürüyerek şans getireceğine inandı, kimileri ise dilek tuttu. Bu eşsiz gökkuşağı dünya halkları arasında barış ve dostluğun simgesi haline geldi. Farklı ülkelerdeki insanlar gökkuşağının fotoğraflarını çekip sosyal medyada paylaştı ve birbirlerine barış mesajları gönderdi. Gökkuşağı insanları bir araya getiren bir sembol oldu. Bilim insanları böyle büyük bir gökkuşağının tekrar ne zaman oluşacağını tam olarak bilemiyor. Ancak herkes bu muhteşem doğa olayını bir daha görmek için sabırsızlıkla bekliyor. Belki bir sonraki gökkuşağı senin yaşadığın şehirde de gökyüzünü süsler. Bu eşsiz gökkuşağı dünya üzerinde yaşayan herkese doğanın ne kadar büyüleyici olduğunu bir kez daha hatırlattı. Eğer gökyüzünde bir gökkuşağı görürsen ona bakıp bu harika doğa olayını hatırlamayı unutma. Ben Selma ve aktaracaklarım bu kadar. Tospik Fatma abla, sendeyiz.
Teşekkürler Selma bu güzel haber için. Hız kesmeden devam edelim. Sıradaki haberimiz için Onur'a bağlanalım. Evet Onur, bize bugün ne anlatacaksın bakalım.
İyi akşamlar Tospik Fatma abla. Bugün dünyanın en yaşlı kaplumbağası 172. yaş gününü kutladı. Dünyanın en yaşlı kaplumbağası Jonathan bu hafta 172. yaş gününü büyük bir coşkuyla kutladı. Seyşeller'de yaşayan Jonathan, uzun ömrüyle tüm dünyada tanınan bir kaplumbağa. Onun bu özel günü için bir doğum günü partisi düzenlendi ve herkes bu kutlamaya katıldı. Jonathan, 1832 yılında doğdu ve o günden bu yana dünyada birçok değişime tanıklık etti. Yaşadığı adada huzur içinde hayatını sürdüren Jonathan, yıllar boyunca birçok ziyaretçi ağırladı ve herkesin sevgisini kazandı. Uzun ömrüyle Guinness Dünya Rekorlarına da giren Jonathan, dünyanın en yaşlı kara hayvanı unvanını taşıyor. Jonathan'ın doğum günü için adada büyük bir kutlama düzenlendi. Partide Jonathan'a özel, sebzelerden ve meyvelerden yapılan dev bir doğum günü pastası hazırlandı. Misafirler, Jonathan'ın bu özel gününü birlikte kutladı ve onunla fotoğraf çektirdi. Çocuklar, Jonathan hakkında ilginç bilgiler öğrenirken eğlenceli oyunlar oynadı. Bakıcıları, Jonathan'ın uzun ve sağlıklı yaşamının sırrının bol bol sebze ve meyve yemesi, temiz su içmesi ve huzurlu bir ortamda yaşaması olduğunu söylüyor. Ayrıca Jonathan'ın her gün güneşlenmesi ve dinlenmesi de onun sağlıklı kalmasına yardımcı oluyor. Jonathan'ın doğum günü sadece Seyşeller'de değil, dünya çapında da kutlandı. İnsanlar sosyal medyada Jonathan'ın fotoğraflarını paylaşarak ona iyi dileklerini iletti. Herkes bu sevimli kaplumbağanın daha nice uzun ve sağlıklı yıllar geçirmesini diledi. Jonathan, 172. yaş gününü kutlayarak hepimize doğanın ne kadar harika olduğunu bir kez daha hatırlattı. Belki sen de bir gün Jonathan gibi uzun ve mutlu bir yaşam sürersin. Evet, Tospik Fatma abla. Benim aktaracaklarım bu kadardı. Sendeyiz.
Teşekkürler Onur. Yine ilginç bir haberle bizlerleydin. Biz buradan Jonathan'a uzun ömürler diliyoruz. Geldik yine bültenimizin son haberine, yine soğuk yerlere, kutuplara gidiyoruz. Bu haber için tekrar Selma'ya bağlanıyoruz. Evet Selma, sendeyiz.
Selamlar Tospik Fatma abla. Antarktika'da yaşayan penguenler bu hafta kış mevsiminin keyfini çıkarmak için harika bir etkinlik düzenledi.
Dünyanın dört bir yanından gelen haberlerle penguenlerin kendi yaptıkları kardan adamları görmek isteyen herkes büyük bir heyecan yaşadı. Buz gibi soğuk hava ve bol kar, penguenlerin oyun oynaması için mükemmel bir ortam oluşturdu. Bir grup penguen birbirleriyle işbirliği yaparak dev bir kardan adam yaptılar. Kardan adamın gözleri deniz taşlarından, burnu ise bir balık kuyruğundan yapıldı. Penguenler kanatlarıyla karı toplayıp kardan adamı şekillendirirken çok eğlendiler. Kardan adam yapma etkinliği Antarktika'daki diğer hayvanlar arasında da büyük ilgi gördü. Deniz aygırları ve foklar da penguenlerin eğlencesine katıldı. Hep birlikte dans edip buz üstünde kaydılar. Ziyaretçiler penguenlerin bu neşeli anlarını izlerken çok eğlendi. Etkinlik sırasında birçok doğa fotoğrafçısı penguenler kardan adam yaparken sevimli anlarını fotoğrafladı. Bu büyüleyici görüntüler dünya çapında paylaşıldı ve milyonlarca insanın kalbini ısıttı. Penguenlerin dostluk ve işbirliği içinde çalışması herkese ilham verdi. Penguenler bu kış daha birçok eğlenceli etkinlik düzenlemeyi planlıyor. Buz üzerinde kayma yarışları, balık avlama oyunları ve daha fazlası onları bekliyor. Penguenler kış mevsiminin tadını çıkarırken bizlere doğanın güzelliklerini ve hayvanların neşeli dünyasını bir kez daha gösteriyor. Bu sevimli penguenlerin kardan adam macerası kışın ne kadar eğlenceli olabileceğini bizlere hatırlattı. Belki sen de bu kış kendi kardan adamını yapıp penguenlerin eğlencesine ortak olabilirsin. Ben Selma, kutuplardan aktaracaklarım bu kadar. Tospik Fatma abla sendeyiz.
Teşekkürler Selma. Kar yağarsa ben de arkadaşlarım ve ailem ile mutlaka kardan adam yapıp eğleneceğim. Bu haber ile haber bültenimizi sonlandırıyoruz. Sevgili çocuklar, bir dahaki haber bülteninde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.